Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum da tüm belediyeler tarafından, valilikler tarafından Marmara'da farklı bölgelerde e, müsilaj temizliğinin devam edildiğini bildirdi. Ve Twitter hesabından Marmara Hepimizin etiketiyle bir paylaşım yaptı. E, atık kabul gemileri, deniz süpürgeleri, vidanjörlerle temizlik çalışmalarını gerçekleştiriyoruz ve müsilaj yoğunluğunu an beyan takip ediyoruz dedi. Ve temizliğe ilişkin, müsilaj temizliğine ilişkin bir de video paylaştı, izleyelim.